Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Sebatun, 7 sınıf insan vardır. Yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zillu. Hiçbir gölgenin bulunmadığı mahşer gününde Allahu Teala onları kendi gölgesinde gölgelendirecek. Şimdi düşünün, bu 7 sınıftan birine girmezsek halimiz harap. Efendimiz anlatıyor bize, o günü tasvir ediyor. Diyor ki güneş getirilecek, elini götürdüğünde güneşe değeceksin diyor. O gün getirilecek bir mızrak boyu başımızın üzerine konacak. Günahlar çanta şeklinde sırtımıza yüklenecek. Efendimiz diyor ki kimi dizine kadar, kimi göbeğine kadar, kimi eliyle gösteriyor burasına kadar, kimi boydan boya tere batacak. Neye göre? Ameline göre, günahına göre. Peygamber peygamber dolaşacaklar mahşer meydanında, artık yeter. Şunu söyleyecekler diyor Peygamber Aleyhisselam. Artık hesap başlasın ne olur. Cehenneme gideceksek de gidelim. Yeter ki bu azaptan bir an önce kurtulalım. Bak böyle bir sıkıntıdan bahsediyor bize. İşte insanların bu vaziyette, bu halde mahşer meydanında dolaştıkları bir günde 7 sınıf insan bu vaziyette olmayacak. Hiç bu sıkıntıları görmeyecek. O 7 sınıf ayrı bir vaaz konusu. Onlardan bir tanesi de şebbun neşe fi ibadeti rabbihi. Rabbinin ibadetiyle sevinen, Rabbine ibadet ede ede yetişen genç. İşte onlar bu sıkıntıyı hiç görmeyecek. Namazına genç yaşta başlayan, namazını asla terk etmeyen, namazından taviz vermeyen, orucu yaza gelmiş, kışa gelmiş, bana bu emirdir yapacağım düşüncesiyle hareket eden, Allahu Teala'ya tam bir teslimiyetle Cenab-ı Allah'ın gücü yettiğince yolunda yürüyen genç hiç bu sıkıntıları görmeyecek.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür diye. Cezbesi aşmış, karışmıştır diye.
Hiçbirisini yaşamayacak. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın hayatına bakıyoruz. Peygamber olarak geldiği döneme bakıyoruz. Zaten o dönemde gelenler, Efendimiz Aleyhisselam'a yardım edenler, dinin bugünlere taşınmasına ilk omuz atanların hepsi hemen hemen gençler. O günlerde Hazreti Ali 10 yaşında, Abdullah bin Ömer 13 yaşında, Zeyd bin Harise 15, Abdullah bin Mesud, Zübeyir bin Avvam 16 yaşında. Çoğunuzdan küçük ya. Ama sırf İslam'ı seçtiler diye neler yaşadılar neler. Ne eziyetler gördüler, ne işkenceler çektiler. Zübeyir bin Avvam'ı bir hasıra sardı. Amcası, babası yoktu. Ondan sonra ateş yaktı. Dumanını durmadan hasıra doğru götürdü boğulsun diye. Yeter ki bu davadan vazgeçsin diye. Vazgeçmedi. Vazgeçmedi. O gün Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas 17 yaşında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, herkes onun huzuruna geliyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor.
Ama Uhud günü Peygamber Aleyhisselam Sa'd bin Ebi Vakkas'a söylüyor. Karşı taraf ok yağmuruna tutunca Peygamber Aleyhisselam'ı Sa'd arkasına alıyor. Tam arkasında duruyor Peygamber Aleyhisselam. Karşı tarafa ok yağdırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alıyor okları, karşıdan gelen okları uzatırken bir defasında Sa'd'a diyor ki İrmi ya Sa'd fedâke ebi ve ummi. Al bu okları at ey Sa'd, anam babam sana feda olsun. Bu sözü Peygamber Aleyhisselam Sa'd bin Ebi Vakkas'a söylüyor. 17 yaşındaydı Müslüman olduğunda. Musab bin Ümeyr 18, Cafer bin Ebi Talip 22 yaşında. Hazreti Osman, Ebu Ubeyde, Hazreti Ömer gibi sahabeler 25 ila 30-32 yaşları arasındaydı. Bunlarla geldi. Abi bugün de aynı şey devam ediyor. Allah rızası için uyanın, uyandırın. Aynı şey devam ediyor bugün. Ne devam ediyor? Bugün hala gençlere olan ihtiyaç devam ediyor. Bir toplumun gençleri yoksa o toplumu silin gitsin. Silin gitsin, bir işe yaramaz. En verimli çağını Allah'a feda etmedikten sonra bir işe yaramaz. Yaşlandıktan sonra bir işe yaramaz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü olduğu zaman ben ümmetime Kevser havuzunun başında bekleyerek altın bir tastan su içireceğim. Ümmeti Muhammed'in gençleri, ahir zaman gençleri geldiğinde o tası yere bırakacağım. Sahabe dedi ki ya Resulallah, ahir zamandaki gençler Müslüman olmayacak mı? Onlara su içirmeyecek misin? Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu biliyor musunuz? Hayır. Onlar belaların belaları kovaladığı, fitnelerin yayıldığı bir zamanda gelecekler. Onlar her tarafın dehşetli bir ateşin sardığı zamanda gelecekler. Ve onlar böyle bir zamana rağmen namazlarını kılacak, ibadetlerini yerine getirecekler. Bundan dolayı ben onlarla arama tası koymak istemiyorum. Onları bizzat kendi elimle sulayacağım diyor. Bu fırsat bizim için hala geçerli. Ama iş işten geçtikten sonra kıymeti yok. Zaman geçtikten sonra kıymeti yok. Haramlarda geçen bir ömrü boştan say gitsin. Necip Fazıl'ın dediği gibi arsızlığa cesaret, zinaya aşk dediler. Bir neslin ahlakını işte böyle yediler. İffetsizliğin ve arsızlığın adı cesaret oldu. Zinanın adı aşk oldu. Çarşaflı annelerin göbek deliği gözüken efendim mini etekli kızları haline dönüştü toplum. Tesettürlü anne yanında efendim papağan gibi mavilere kırmızılara boyanmış her tarafı dekolteli kızlar haline dönüştü. Bunun önünü ne zaman alamadık biliyor musunuz? Ne zaman ki biz babalarımızın bize yaptığını beğenmedik. Efendim benim gençliğim çok zor geçti. Babam beni dövüyordu. Babam beni sıkıyordu. Ben yaşamadım. Oğlum yaşasın. Gençtir yapar sonra düzelir.
Efendim ben yaşamadım kızım yaşasın diyen anne babalar yüzünden bu toplum bu hale geldi. Büyük delikler küçücük gediklerden oluşur. Önce taviz verdik yavaş yavaş. Bundan ne olur ki, şundan ne olur ki, daha küçük, daha çocuk, sonra yapar, sonra eder. Bu hale geldik. Ne oldu? Hazreti Mevlana'nın sözü yerine geldi. Kiminle dostluk ettiğine dikkat et. Zira bülbül güle karga çöplüğe götürür. Bugün buraya gelen gençlerin birçoğu arkadaş sebebiyle geliyor. Nasıl ki haramlara da arkadaş sebebiyle gidiyorlarsa. Anne babalar üzerine düşen vazifeyi yapsaydı tam manasıyla toplum bu halde olmazdı. Ha diyeceksiniz takdir ilahi vesaire. Abi takdir ilahi de Allah sana irade vermiş. Sana yapacaklarını bildirmiş. Sen bir yapacaklarını yap. Bir çocuk 25 yıl aynı evin içinde kalıyor. 25 yıl namaz kılmıyor. Babanın burnunun direği sızlamıyor. Oğlum kalksana namaza. Niye kalkmıyorsun? Namaz için bir defa böyle nasihat etse ikincisinde boşluyor gidiyor. Namaz için bir defa kızdığı görülmez ama 20-25 yaşında bir delikanlı 3 ay 5 ay çalışmasın, okumuyor diyelim, çalışıyor normalde. 3-5 ay çalışma. Niye iş bulmuyorsun? Niye yatıyorsun? Eşek herif, defol git iş bul. Hemen kızıyor. Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki yazıklar olsun, veil olsun ahir zaman babalarına. Sahabe yine sordu, kafir mi olacaklar ya Resulallah o dönemdeki babalar? Hayır. Onlar Müslümandırlar ama ve lakin onlar çocuklarına dini öğretmeyecek. Aksine, hadisi olduğu gibi okuyorum. Aksine çocukları dini öğrenmek istediği zaman engel olacak. Gitme sohbete. Sakın sohbetlerden uzak dur. Yarın sana da FETÖ'cü damgası vururlar. Onlar da onlar gibi bir şey çıkar. Gitme. Bu şekilde çocuklarını hala engelleyen çok babalar var. Sen öğret, öğretmiyor. Yok. Onlar çocuklarına dini öğretmeyecek. Çocukları dini öğrenmek istediğinde engel olacak ve çocuklarını dünyaya yönlendirecekler. Ben böyle anne babalardan beriyim. Böyle anne babalar da benden beridir dedi Peygamberimiz. Benim böyle anne babalarla işim yok dedi kısacası.